Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Avatar World oynayacağız. Avatar World'da ne açıldı arkadaşlar? Yaz tatil havalimanı açıldı. Çok heyecanlısınız değil mi? Sabah çıkmış. Bu sabah 12 Temmuz sabah çıkmış. Pardon. Sizlerle birlikte tatile gideceğiz. Ama bakalım deniz açık olacak mı? Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Şimdi onlar bahçede. Ben onların valizini getireyim. Burada valizleri var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Bir an önce tatile gitmek istiyorum. Orada denizler de varmış. Hadi hadi gel. Bu bunun. Bu onun. Bu da bunun. Buradan direkt gitmek istemiyorum arkadaşlar. Şöyle bunu buraya alayım. Da bunu böyle buraya alayım. Yeni uyandım ben de. Uyanır uyanmaz hemen girdim arkadaşlar. Ha, onu oraya getirdim. Şaka şaka gel. Ha, şarjım bitiyor. Ne yapacağım ben? Arkadaşlar görüntüyü kaldıracağım.
Bir an önce gitmek istiyorum arkadaşlar. Ay! Şaka mı bu? İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Oha. Bu ne? Aa! Yatak doluyor. Şaka gibi. Yatak kulaklarını. Bizim numaramız iki koltuklarda. Heh. Bu değil. Bu değil. Heh. Yok, bu da değil. Şunlar da. Bu ne? Aa! Buraya geldim. O zaman uçalım. Arkadaşlar. Aa, kemerlerimizi takmalıyız. Kemerleri takalım. Burada da kapı vardı. Buradan gideceğiz. Allah arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Ay, denize bakın ne kadar güzel camdan gözüküyor. İnşallah açıktır deniz. Niye böyle etti?
Aa, arkadaşlar niye gidemiyoruz? Açılmış geldik ama tabela yok diyor. Ya arkadaşlar ya. Olmadı. Boşu boşuna geldik. Bu valizi buraya mı atıyoruz? Bu yere. İki. Nereye gidiyor bu? Olmaz. Ben valizimi bırakmayayım yine de. Bu kimin çantası? Bu benim değil. Ben geçmedim ki. Hay Allah'ım ya. Arkadaşlar geri gidiyoruz. Siz de video çekeceksiniz. Boşuna çekmeyin valla. Kapalı çıktı. O kadar da sevinmiştim arkadaşlar. Tuvalet de var. Ay benim tuvaletim geldi. Buralarda ne varmış? Ay şuradan su alayım. Ay geldik.
Galiba arkadaşlar deniz şeyi sonra açılacak. Şimdi uçak açılmış. Yani. Of arkadaşlar ya. Hep boşuna oldu. Her şey. O zaman arkadaşlar bu ne demek oluyor? Bir videomuzun daha sonuna geldik oluyor. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.